Günaydınlar herkese. Bugün Deniz bir kostüm içerisinde gidiyor okula. Laboratuvarcı oldu. Fizikçi misin sen? Nesin Deniz?
Scientist.
Scientist. Bilim insanıymış.
My mummy written my name on the back of my jacket.
Hı hı. Bak bakalım bir dön bize.
On each side.
Araba burada anneciğim. Işıktan fazla belli olmuyor. Dur. Heh, şimdi oldu. Araba Allah'ım çok kötü oldu ya. Bakar mısınız? Yapış yapış şu anda. Dur açayım ben sana anneciğim. Deniz'i bıraktım. Bugün alerjim tuttu. Devamlı hapşırıyorum falan. Zor buldum şu peçeteyi. Fazla doldurdum herhalde çantayı. Karman çorman olmuş çanta. 2 saat peçete aradım. Niye böyle oldu anlamadım. Biz sahile gittiğimiz zaman çantama kullandığım bazı malzemeleri sahilde de hani kullanıyorduk. Bir kısmını koymamışım. Karman çorman olmuş çanta. Arkadaşı bekliyorum şimdi. O da çocuğunu bıraksın. Şeye gideceğiz. Tırnaklarımı yapacak o bugün benim. Bakalım. Son birkaç şeysi kalmıştı. Ondan sonra sertifika verecekler. Ben de gönüllü olarak tırnaklarımı yaptırıyorum bugün. Bugün saçlarım çok acayip görünüyor ya. Sabah yaptım saçlarımı da yaptım ve yapmadım arasında kaldım yani. Hiç güzel olmadı. Birazdan tırnaklarım yapılacak. French olacak. Ve uçları beyaz olacak. Beyazlı pembeli bir şey olacak. Bakalım inşallah güzel olur, güzel yapar. Hava harika bu arada. Gerçi üzerime hiçbir şey almadım ama üşüyebilirim, emin değilim yani. Bakalım. Geldik şimdi dükkana. Bakar mısınız? Bir sürü de ödüller falan. Çok iyi. Buranın sahibi çok fazla ödül aldı. Yani çoğu şeyde, yarışmada yani birinci seçildi yani. İkinci seçildiği de oldu da çok fazla birinci seçildi. Çok güzel işleri var gerçekten. Böyle küçük, çok tatlı bir dükkanı var. Bu tarafta da yeri var. Daha önce gelmiştim ben buraya. Şu an aşırı sessiz burası <laughs> yalnız.
Bayağı güzel işleri var. Sahibi bu bu arada. Çok güzel şeyler yapıyor. Tırnaklarımın son haline bakıyorsunuz. Berbat görünüyor. Yeni ojeler almıştım. Buralarda denedim. O yüzden çok acayip görünüyor tırnaklarım. Malzemeler hazırlanıyor şimdi. Küçük ama çok tatlı bir yer ya burası. Yani böyle insanın içi açılıyor gerçekten girince.
Come with some stuff and go with loads more.
Tırnaklarım bitti. Bence gayet güzel oldular. Yani en kısa yapabileceği boydu zaten. Gayet iyi oldu ya. Bu sonmuş bu arada. Eğer bunu beğenirse öğretmene alacak sertifikasını. Güzel oldu. Ben çok memnun kaldım. I don't know. Do you want to say something, Natalie?
Come to Nail and Beauty Excellence for all your supply needs.
<laughs> Let me see that. Bu arada böyle ürünlerini de satıyorlar. İnternet adresi de var. Bakmak isterseniz internet adresini açıklamalar kısmına yazarım. Bakarsınız. İstediğiniz tırnak ürünlerine görünüyor mu? Yes. İstediğiniz tırnak ürünlerine oradan bakabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Çok güzel glitterları var. Akrilik için şeyleri var. Çok güzel şeyler var. Bakabilirsiniz yani siteye. Siteyi aşağıya bırakacağım, yazacağım. Deniz Hanım'ı aldım. Oh, eve geldik. Elbisesi de orada. Değiştirecek şimdi elbisesini. İnşallah televizyondan fırsat kalırsa. Çok aşırı sıcak vardı bugün. Sanırım Türkiye'nin bütün sıcağı buraya geldi. Bu hafta sıcak olacak diye tahmin ediyorum. Yani hava durumuna bakılırsa galiba hepsi sıcak olacak sanırım. Evet. Hatta haftaya 22 dereceyi görecekmişiz. 22 bizim için yani tam bir yani deniz havası. Öyle söyleyeyim. Öyle görünüyor. Bütün yani 18'den aşağı düşmeyecek derece bu hafta ve haftaya kadar gayet iyi, güzel. Ay konuşamadım. Çok yoruldum valla. Sıcaktan yoruldum daha doğrusu. 2 dakika birazcık kısabilir misin anneciğim?
Okul durumunu Deniz'e genelde arabada sorduğum için yani hiç o kadar rahat ki hanımefendi, işte nasıl geçti okul, ne yaptınız falan filan. Bugün yemek yapmadım. Dışarıdan yiyeceğiz. Daha doğrusu restorana gidip yemeği planlıyoruz. O yüzden restorandan bir randevu almam lazım. Yani şey yapmam lazım. Yer ayırtmam lazım. Rezervasyon yaptırmam gerekiyor. Adı gelmedi, kusura bakmayın. Rezervasyon yaptırmam lazım. Onu şimdi yaptırayım çünkü Orhan da bizi yoğun yani şey yapamıyor. O vakti yok almaya. Ben bir rezervasyon yaptırayım. İnşallah yer vardır ama tahmini vardır. Çünkü bugün pazartesi. Hafta sonu genelde daha çok yoğunluk oluyor. Yer vardır diye tahmin ediyorum. Bir şansımızı deneyelim. Arayalım bakalım. Rezervasyonu yaptırdığım yer varmış. Yani zaten tahmin ediyordum yer olacağını. Pazartesi <laughs> bizden başka kim gider yani restorana? Genelde hafta sonu tercih ediyorlar restorana gitmeyi. İşte biz de böyle değişiyiz. Yapacak bir şey yok. Of. Deniz üzerine giyin anneciğim. Hazır ol.
No, okay.
6.30'a aldık randevuyu. Tamam. Makyaj yapsam mı yapmasam mı? Yani şurayı kapatabilir miyim diye düşünüyorum ama.
Like I said, a very long time ago, Mummy, a very long time ago, we watched a video of a test
Vallahi benekli benekli çok kötü görünüyor. Dalmaçyalı gibi oldum. Ha? Hı hı.
that allows you to get those little things the same color as your skin, so you can just cover all of those things on your face.
Nasıl yani? Nasıl yani?
If you do that quiz, you can get that thing to make your skin the same as you used to be. So it looks like you never changed.
<laughs> Size şimdi neden bahsettiğini söyleyeceğim.
Do that quiz tomorrow.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Instagram'da böyle reklamlar çıkıyor ya. Fondöten reklamları. Geçen işte ben Instagram'da gezerken öyle bir tane denk geldim. Deniz de gördü. Onu diyor şey işte diyor ki testimizi diyor yapın. Size diyor işte hangi ürün cildinize uygun olur diye.
I meant you.
Tamam. Tamam işte ben de kendim için anlatıyorum. Hangi ürün size uygun olur diye söylüyor. Onu anlatıyor şimdi Deniz. O diyor testi diyor yap ki diyor cildin diyor hani hepsi diyor aynı renk olsun.
Please, Commander, could you just stand back and give me my royal space?
Fındık kurdu.
Like this, Your Highness?
Fındık kurdu. Hadi üzerimizi giyinelim. Yani ben giyindim de sen giyin. Ben böyle gideceğim elbiseyle. Şöyle bir elbise. <laughs> Çoraplara takılmayın. Ayağımı Converse giydiğim için çorap giydim. Evet, Converse giyiyorum bunun altına. Biraz tuhaf durabiliyor ama rahat. Seviyorum yani, yapacak bir şey yok. Deniz giyeceğim mi üzerine? Deniz de bu elbiseyi giyecek.
Bunu teyzesi almıştı. Değil mi? Teyzen almıştı bunu. Altına da beyaz ayakkabı giyecekmiş. Öpücük var mı bana? Sen beni öp. Malzemeleri buraya getirdim. Şimdi burada yapacağım. Çünkü buranın ışığı güzel. Şunu gösterecektim size aslında da. Geçen fırçalarımı yıkadım. Temizledim. Fırçalarımı bu aralar sık sık yıkamak zorunda kalıyorum. Yani kullanmasam bile yıkıyorum çünkü böyle sepetin içine koyuyordum ben normalde. Açıkta duruyorlar. Haliyle yani yatak odasında olunca en tozlanan bölge yatak odası olduğu için tozlanıyordu yani fırçalarım. O yüzden şöyle bir kutu vardı. Daha önce benim bu Glossy Box herhalde. Evet. Şöyle normal, evet, Glossy Box'un. Bunların üyeliği vardı bende. Böyle bir sene boyunca böyle her ay kutu geliyordu. Makyaj malzemeleri, işte kozmetik ürünleri falan filan geliyordu. Oradan bir sürü kutu vardı da bunu atmadım. İyi ki de atmamışım. Bak açamadım şimdi de. Bundan sonra bu kutunun içerisinde tutacağım kapalı bir şekilde ki tozlanmasınlar. Fırçalarım yoksa mahvoluyor. Yani cildime de zararlı sonuçta. Böyle kutuda tutacağım. Gayet bence güzel görünüyor. Şu makyajımı yapayım ben. Yaparken <laughs> göstermeyeceğim çünkü makyaj yaparken çok komik olabiliyorum. Yaptıktan sonra görürsünüz. Makyajım bitti. Yani çok güzel olmadı ama bir şeyler yaptım işte. Bir de şu burnumdaki şeyi bir geçirebilsem. Burası yamuk olduğu için şuraya bir gölge düşüyor. Burası daha çukur. O yüzden vallahi çok sinir bozucu. Açıkçası çok kafama takılıyor yani şu kısım <laughs> özellikle. Olmuş mu? Bu arada dudağımda sadece dudak kalemi var. Bu dudak kalemine bayıldım ben. Hangi dudak kalemiydi ya? Karl Lagerfeld galiba. Dur göstereyim onu hemen size. Ben çok beğeniyorum bunu. Şeysi de çok iyi. Yani ruj gibi. Sürdüğünüz zaman çok kremsi, hoş bir yapısı var. Dudak kalemi. Efendim bebeğim. Dur bakayım hemen oraya. Hemen göstereceğim şimdi size. Kalem bu. Dur görünmedi. Ha burada. Numarası yok. Baktım da. Yani. Model code yok. Numara yok. Rengi bu şekilde. Allah'ım çıldıracağım. Neden fokus olmuyor? Bir saniye.
Evet. Kalem bu. Rengi bu. Çok güzel, acayip kremsi bir yapısı var. Bayağı ruj gibi ve ince dudaklar <laughs> için gerçekten güzel. Çünkü incecik sürebiliyorsunuz. Çok güzel kremsi bir yapıya sahip. Tavsiye ederim. Bu bana o az evvel gösterdiğim kutulardan çıkmıştı. İnternetten falan bulunabilir diye tahmin ediyorum. Hatta diğer renklerine de bakacağım yani ben. Kız ne yapıyorsun sen? Amma haşırdadın. Evet. Tavsiye ederim yani, bu kalem gerçekten güzel. Bence çok hoş durmuyor mu? Cildim çok berbat duruyor, farkındayım. Şöyle bir şey var. Kameramın güzellik modu var. Yani ben çok güzel onu... Dikkat et anneciğim. Ben onu çok güzel hani ayarlayıp güzellik modunda size çekimler yapabilirim. O zaman hiçbir zaman sivilcelerimi de görmezsiniz, etmezsiniz. Ama o zaman ben olmam gibi geliyor ya, bilmiyorum. O yüzden böyle katlanacaksınız <laughs> bana, başka çare yok. Biliyorum çok kötü görünüyor ama yapacak bir şey yok. Ama ruju gerçekten tavsiye ederim. Evet. Yine ruja dönelim. Biraz şey sponsor gibi oldu. Sponsor falan değil. Keşke olsa. Karl Lagerfeld bana sponsor olur mu acaba? Evet. Bulabilirseniz alın bu kalemden. Çok güzel. Süper. Orhan uzun zamandır yok. Değil mi Orhan?
Ha?
Uzun zamandır yoksun vloglarda.
Çekmiyorum ne öyle?
Çekmiyor muyum? Seni bulamıyorum ki çekeyim. Allah Allah. Ya, tırnaklarla durmak çok zor ya.
Make sure you click it. Huh?
Did it work?
I don't know, did it?
Yeah.
Yaptın mı?
Did you click it?
Yeah.
Aferin sana. Sabah artık kendi takıyor. Yani bendekinde.
Yep, it did work.
Konuşamadım. O zaman selamlar Orhan.
It's not spiking up!
Ne haber?
Ha? İyi işte ne var? Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. İyidir, ne olsun. Şu arabayı hareket ettireceksin. Kameram düşecek. Bir dakika dur, şunu takayım da öyle.
Bana niye koyma?
<laughs> Al işte. Bu ışıkta daha da bir güzel görünüyorum. Bu arada saçlarım uzamış var ya, bunu fark et. Biraz daha kestireyim bari. Artık hep kısa saç.
Mine hasn't grown at all.
Seninki de biraz uzadı sanki.
Yeah, a little bit.
Aman. Akşam güneşi falan vuruyordum.
Hey, the sun's hitting my eyes as well.
Güzele.
Whichever one.
Yeah.
Oh, it's hot.
It is supposed to be hot. Hadi bakayım şundan ye.
Biz Orhan'la montluyuz.
Soğuk ya.
Evet.
Not me.
Deniz çünkü genç, üşümüyor.
Gidiyoruz değil mi?
Evet, gidiyoruz. Zaten yarın okul var. Hadi bakalım.
Geç kız.
Şunu size göstermek istedim. Takip edenleriniz var mı bu Facebook sayfasını? Varsa alta yorum yazsın lütfen. Ve Türkiye'ye giderken bu stickerla gidince çok rahat oluyor. Hani birbirimizi tanımamız, görmemiz iyi oluyor.
What thing? That's the last one.
Bir de bir ara şey vardı değil mi Orhan? Eğer birbirini görürsen Red Bull borcun mu oluyordu? Kim kimi yakalarsa, evet.
Ya öyle borç değil de.
Ya işte ısmarlama yapıyorlardı.
Ya birbirine bir şeyler, Red Bull değil yani.
Ha.
Birbirine bir şey ısmarlıyorsun yani.
Aynen. <laughs> Şunu yolda gördüğünüz zaman.
Gökçeada'da gördük filmde adam dedi ya gel bir şeyler ısmarlayayım diye, istemedik biz tabii.
Evet. Aynen.
Yani verecek alacak anlamında şart değil yani öyle.
Tabii ama böyle tanışınca güzel oluyor yani.
Yani.
Bir vlogun daha sonuna geldik. Şu an aydınlık ama ben bayağı karanlık görünüyorum. Işığı yakayım 2 dakika. Evet. Böyle daha güzel görünüyor. <laughs> Evet. Bir vlogun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Çok iyi davranın kendinize. Olur mu? Bay bay.